Hoş geldiniz. Bugün e, efsane oyuncuyu almak için iki tane şey sunuyor. Bir tanesini yaptım. İkincisini yapacağız şimdi birlikte. Ve alacağız en sonunda da. Tamam. Çok iyi bir rakip gelmedi yani şey. Takımcı çok iyi gelmedi. Şöyle bakalım. <clears throat> Oblak kırmızı. De Jong da öyle. Şuraya Zico'yu alayım. Sonra şöyle yapıp şöyle yapacağım. E ama olmadı ki öyle. Ee, şöyle yapsam. Bir dakika durun. Şöyle. Tamam, böyle kalsın. Böyle oynayalım. Şöyle. Evet. Son maçta böyle çıkmam peki yani gerçekten kaç puan? Pardon, evet, telefonumdan düşürdüm. Evet, hadi bakalım başlayalım. Bak acaba kim gelecek ya? Ha bu arada arkadaşlar, e, şimdi kimi istiyorum ben? Hani böyle kendim böyle kim istiyorum diye düşündüm biraz. E, David Beckham ben biliyorsunuz ki çok istiyordum David Beckham'ı. Ama arkadaşlar David Beckham'ın hakkında şöyle bir konuşma yapalım sizle. E, David Beckham bilmem biliyor musunuz ama e, iki bin yirmi ikide olmayacak. E, tüm sözleşmesini şeye bıraktı. FIFA'ya bıraktı. Yani artık iki bin yirmi ikide David Beckham diye bir oyuncu olmayacak. Tabii bu bizim için çok kötü. Ama şöyle söyleyeyim. E, David Beckham'ın ikon, şimdi ben birkaç YouTuber'ı takip ediyorum. David Beckham'ın ikon kartı var ve full. E, nasıl söyleyeyim size? Yani pas yeteneği, yani çok pasör bir oyuncu David Beckham. Ama o pasör yeteneğini çok iyi yapamıyor. Yani nasıl söyleyeyim size yani atıyorum, atıyorum, e, pasör pas atma alçaktan pası mesela doksan sekiz ise seksen gibi veriyor, yetmiş gibi veriyor yani iyi veremiyor pasör yeteneklerini. Acaba diyorum böyle şey mi? Şimdi, e, s-, e, sözleşmesini FIFA'ya verdiği için, e, gücünü düşürdüler mi acaba? Hani sevdirmemeye çalışıyorlar acaba diye düşünüyorum. Ama çok da emin değilim yani. Ama bilerek yapmadım ya. O yüzden çok böyle kararsızım acaba David Beckham çıksa sevinir miyim? E sevinirim ya yani. Niye sevinmeyeyim ki? O abicim o saatte durma ama. Morientes'cim. Dakika on yedi, gol yok. Ama alırım, bitiririm ben bu oyunu ya. Hop.
Rijkaard vurursun ona. Çok iyi. Joao Cancelo. Abi bir dönemedin arkanı ya. Morientes. Forlan. Zico. Zico attı pasını orada Davis. Füze... Ya Davis füze ataydın Davis ya. O ne öyle? Diego Forlan. Baskı kullandılar. Baskı baskı. Tam baskı önünde baskı. Abi Forlan'a gerek çektim ya. Abi de bakın kalecim kırmızı geldi yani. Attığı ilk şut gol olur. Hadi al, al, aldın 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 ama Davis aldın. Beni sinir etme Davis. Eyvah eyvah. Ah ah. Ama sıkıntı yok ya yani maçı çevirelim. Daha dakika otuz. Daha bunun ikinci yarısı var. Daha altmıştan sonra alacağım oyuncular var. Aldım. Ama foul yapmadım. Ama foul yapmamış. O foul değil yani. Allah. Hızlı başladı. Iniesta aldı. Ama başlarım ama ha. Allah Allah. Bir de sarı ver. Barajı çarptı top. Manolas. Aldı Forlan. Morientes. Zico. Morientes kaçtı. Morient. Hadi be. Kim o ya? Ulan Morientes. Iniesta vurursun ona. Evet, vuramayacağını biliyordum Iniesta. Çünkü boyun kısa yani. Anlıyorum seni. Rijkaard aldı. Attık pas. Attık pasımızı. Morientes. Zico. Geçti geçti geçti. Messi kaçtı. Yo abicim. Tamam sıkıntı yok ya. Aldım. Aldım. Joao Cancelo. Allah. Forlan. Diego Forlan. Burada bir hata geldi. Pasımızı verdik. Diego Forlan. Kalecinin eldivenlerini yalamış geçmiş. İlk yarı bitiyor. Evet. Çok da böyle bir oyun söylemem ama bir gol atarsam benim için olay bitmiştir yani. Forlan'ı geri çektim.
Buraya çek. Aldım. Hadi be. Eyvah. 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 Yedik golü. Çünkü kaleci kırmızı geldi. Yani o şut gol yani net goldü. Ama sıkıntı yok bizim için ya. Bir şey yapmıyor yani. Lan bu bug'ını kullanamadık ya. Santra bug'ını kullanamadık. Messi. Yani Messi'yi de kovalıyorum yani. O yüzden Messi dedim. Kapattım. Aldım Rijkaard'la. Rijkaard. Attı pasını oraya Morientes. Bir daha attı Diego Forlan. Pas Zico. Bir daha attı Forlan. Zico. Orada Messi'yi gördü. Messi orada Forlan. Hadi be oğlum vursana ya. Ah be ya. Ah be ya. Ulan Forlan. Ah pardon ya. Online maç olmadığı için bir şey gibi düşündüm. Hani yukarıda her neyse. Forlan. Hadi be. Oyun durumuna oyuncu değişikliği yapacağız. Thiago Volpi. Ronaldo, Dani Alves. Pablo. Anishego. Pablo. Iniesta. Rijkaard koş. Attı pasımızı Rijkaard. Orada Messi. Şöyle Davis atarsan çok güzel olacak. Forlan. Messi. Morientes. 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 En iyi test Morientes. Köşeye çok iyi gol. Oyuncu değişikliği yapacağız. Hani ne üç sıfır olmasın ki? Ee, kim yorulmuş? Ya komplesi şurayı değiştirelim. Şuraya Neymar'ı alayım. Mbappe. Ee, pardon. Ve Filippo Inzaghi. Hakkımız doldu. Doldu hocam doldu. Mbappe'yi geri kadar çektim. Şurayı kapatıyorum. Açacak yeri kalmadı. Aldım ben de. Artık Inzaghi gidiyor. İn Inzaghi kademeye girdiler. Kapatıyoruz. Ortaya açacak. Bir daha şuraya açacak. Ha, geri dön tamam. Diego Costa. Lusanio. Lusanio. Davis koş. Vur. Çok iyi. Neymar. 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 Attı pasımızı. Abi nereye attın ya? Orada kim o? Inzaghi boş.
Neymar'ı koşturtuyorum. Koşturtuyorum. <laughs> Konuşamıyorum ya. Aldım. Rijkaard. Attık mısın Neymar. Bir daha attı. Orada Davies. Neymar atmamış. Zico'ya atmıştım. Mbappe. At. Foul. Yani. Hoca sarı kart topa vuruyor. Ana! Özür dilerim ya. Vallahi inşallah bir şey yoktur. Hoca yapma gözünü seveyim ya. Rijkaard vursun onu. Çok iyi. Orada Mbappe. Inzaghi. Zico. Tekrardan Mbappe. Inzaghi. Cancelo. Orada kaçan biri var. Neymar. Neymar. Çok iyi gol. Sol ayağıyla iyi vurdu gerçekten. doksan artı birde attık golümüzü. Bir gol daha bulmamız çok zor ama gene uğraşacağız. doksan artı, evet galiba bitti. Aynen. O ya bitir artık hadi ya. Bitir artık da efsane oyuncu alacağız ya. Evet. Bakalım şimdi kim gelecek? Tamamdır. Hadi iyi biri gelsin de bir sevinek ya. Roberto Carlos olur. David Beckham. Hadi gelsin son bir kez bir David Beckham'ı oynayalım. Ben hiç oynayamadım David Beckham'la. Başka kim gelsin? De Beckenbauer gelsin. Çok sevinirim Beckenbauer'ın gelmesine. Patrick Vieira. Of of. Bakalım şöyle bir. İlk başını alalım. Geçtim direktmen. Zapata. Hemen sonra şöyle geliyorum. Bakalım. Şöyle bir son bir kez daha. Beckenbauer, Rummenigge, Ronaldinho, Rum Romario olur ha. Romario da sevinirim yani. David Beckham, Gullit, Patrick Vieira, Nedved. Ee, başka kim olsa Puyol'a sevinirim. Roberto Carlos. Aa, kaç tane David Beckham var? Kafa olur. Bakın bir bu var. Bir yukarıda vardı. Evet bakın. Her neyse. Bir şey de olur. Peter Cech de olur bu arada. Peter Cech. Campbell olur. Hadi bakalım ya, basalım. Anlaş diyorum ve o sapsarı ekranı bir görelim ya.
Gidiyoruz bakalım nereye gidiyoruz. Gittik. Hadi. Patrick Vieira deme bana. Patrick Vieira. Patrick Vieira. Patrick Vieira. Patrick Vieira. İşte bu be. İşte bu. Patrick Vieira. Abi sonunda ya. Uf dostlar, Rijkaard'la Patrick Vieira. Abi. Abi. Seç. Ya bu adam Allah rızası için kim bu adam ya? Eylem. Bir kilitleyelim önce. Başına bir şey gelmesin. Antrenman. Ya yüz bin al hadi, yüz bin sana feda olsun ya. Al hadi ya. Al hadi senin olsun, tamam hadi. O Patrick Vieira be. Galiba fullemeyecek ama. <laughs> Galiba fullemeyecek. yirmi üçte kalacak gibi hissettim. Aa, fullendi mi lan? yirmi altıda kaldı. Ee, antrenman diyorum. Ya yirmi dört mi yeter sanki ya. Şöyle. Değil mi? Aa, yetmedi lan. Vieira'ya bak sen ya. Aa. Artık geçsin bir zahmet. Heh. Ana oğlum ben bir seviyede vardı yok kadar bastım ya. Ulan her neyse sıkıntı yok. Feda olsun Patrick Vieira ama. Vieira ama. Takım lan dur. Takım yönetim. Abi çok iyi oldu ya. Ve ya şöyle yapacağım ben. Ya De Jong'u şöyle yapıp e, oyuncu pozisyonlarından dost yapacağım. Ama De Jong'u da ben Patrick Vieira da B geliyor aslında ya. Tamam gerek yok ya Patrick De Jong'u yedeğe almamıza. Ama şöyle mesela Oblak kırmızı geldi mesela. Neuer, Neuer performansı B. Ben Neuer artık oynatacağım arkadaşlar. Neuer artık oynamaya gidiyor çünkü bu Oblak Oblak biraz sapıtmaya başladı. Neuer biraz kendimi bana affettirmek için şans veriyorum Neuer'e. Abi ya. Şu ileri kadroma bakar mısınız ya? Forlan, Morientes, Messi, Iniesta, Rijkaard, Patrick Vieira ve arkasında Maldini var.
Aslında Zico varmış zaten, tamam Deon gerek yok. Zico'yu oynatırız göbekte. Mesela aslında gerek yok aslında, bunun performansı B geliyor ya. Aynen yani düşüşte gelmiyor zaten. E, başka kim alabiliriz ya? E, Lewandowski A ama yani Forlan Morientes çıkartmak yerine Lewandowski kalsın ya. Dybala yok. Kullanmaya gerek yok Dybala'ya. Dembele B gelmiş. Bergkamp B gelmiş. Love B gelmiş. Salas B gelmiş. Kluivert, Rob... Bu kim lan? Ro Robertson. Dedim ben Robson mu Robson, ben de yok ikon çünkü Robson. Dedim acaba Roberto mu? O da değil. <laughs> Dedim kim bu? Tamam ya. Şu iki şunla şunla şunu dönüştüreceğiz de gerek kalmıyor şimdi, hani gerek yok. Evet. Kadrom bu şekilde, çok iyi bir video oldu. Hani hani ödülüm çok iyi oldu gerçekten de. Umarım ya şöyle yapacağım ya. Aynen böyle kalsın. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.